Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ziraat Bankası kredi kartıyla kazanmış olduğumuz bonusları daha önce yapmış olduğumuz harcamalarda nasıl kullanabiliriz bunu anlatacağız. Güzel bir uygulama Ziraat Bankası'na yeni gelmiş durumda arkadaşlar. Bunun için kredi kartı bölümüne gelmemiz gerekiyor ve kart hareketleri alanına basacağız. Menüden arkadaşlar menü çubuğuna bastığımızda kartlarım alanına geliyoruz. Kredi kartım alanını seçiyoruz. Buradan ilgili kredi kartını üzerine basıyoruz. Açılan alanda kart hareketleri bölümüne basıyoruz. Puanınızı kullanabileceğiniz harcamaların hemen altında arkadaşlar bankkart lira ile öde bölümü çıkıyor. Ekranda görmüş olduğunuz gibi üzerine tıkladım. Ne kadar bankkart lira olduğunu gösteriyor. İşlem tutarını gösteriyor. Devam bölümüne basıyorum. Onayla diyorum. İşlemimiz gerçekleşti. Artık kazandığımız bankkart lirayla ödeme yapmış olduk. Bu kadarlık bakiye açılmış oldu arkadaşlar kredi kartınızda. Bu uygulama sayesinde artık bankkart liralarınızı nerede harcayacağınızı düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2 dakikada daha önce yapmış olduğunuz harcamalara mahsup edebiliyorsunuz. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunun gibi faydalı içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Nasıl oluyor?
Ne?
Nasıl oluyor?
Nasıl?
Nasıl oluyor?
Nerede?
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor?
Anlamadım ki.
Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.